Oha!
Selamünaleyküm.
Oğlum herif görüyor musun?
Ay!
Kapana karşılık verdi lan adam.
Polis yakaladı. Oha!
Hayır hayır bence oğlum orada bir dakika.
Ordu yakaladı ama.
Hayır zaten bak şunlar polis. Polisler herifin peşinde yola şey atıyorlar. Lastikleri patlasın diye. Engel atıyorlar. Herif onu görüyor. Hop yanlıyor amına koyayım. Hop hadi eyvallah diyor. Hiçbir şey olmadan devam.
Oha helal olsun.
Yılan sandım.
Burada niye önüne dümdüz gidip çarpmadılar?
Ne bileyim lan. Bunu biliyoruz. Bu görecek ama duramayacak. Arkadan. Ayak. Oh! Abi şu an kontrol eline almanın imkanı yok ya o panikle. Amına koyayım dedim. Amına koyayım ben diyor lan.
Amına koyayım ya. <laughs> Bir şey diyor gibi.
Rusça bir şeyler söylüyor ya.
Rusça mı? Luniz beş yüz kişiyle hostlatmış, hoş geldiniz. Oh!
Ucuz kurtulmuş.
Ne yapıyorsun değil ya? Ne yapıyorsun ya?
Böyle bir şey yaşadın galiba abi.
Abi ben hep yaşıyorum ki bunu. Bakmıyorlar oğlum, bakmıyorlar çıkarken.
Fuck me.
<laughs>
Domingo diecisiete a las once y media de la mañana. Pasa el tren doble piso Chapa veintiuno, uno de los coches reparados en el marco del plan de obras de la
Aa!
Ay ay.
Bu arada ölmüş olabilir ha.
De esta Con la barrera.
Ölmüştür adam.
Ölmüş olabilir gerçekten.
Takladı o, takladı o.
Ne bu? Amacı neydi acaba?
O sinirli ya belli.
Ananı sikeyim.
Taradı. Araba arkasında Uzi'yle mi tarıyorlar oğlum? O, o ışık ne ya?
Yok şey polis polis çıktı.
Polis.
Ha <laughs> dedim bir anda ateş ediyorlar.
Bu arada bir şey diyeceğim. Ben böyle bir şey böyle çok hızlı birinin yanından geçti refleks olarak sola kırıp <laughs> kaza yapma ihtimali sahibim yani.
<laughs> Bu arada tarihi ya, tarihi yakaladık. <laughs> iki bin elliden görüntü diyor ya. Harbi iki bin elli yazıyor. Tarihi bozuk lan işte.
iki bin elli yazıyor.
<laughs>
Back it up real quick. Back it up real quick.
Sizce kayış mı kopacak, tampon mu sökülecek? Gerçi tampona bağlı değil bu, şaseye bağlı.
Kay Kayış kopacak.
Bence az önceki gibi olacak.
Drive, hit it.
<laughs>
Aynen. Aynen öyle oldu.
Cama mı girdi o?
Evet.
Drive, hit it.
Evet evet. Adamı vuruyordu hatta. <laughs>
A!
Ne oldu? Niye durdu lan?
Ne oldu?
Abi öndeki Mercedes ayı Orlando'ya döneceğim diye ikinci şeritten sağa dön- durarak döndü yani.
Oha. Vurmazlar umarım.
Bulamadım ya.
Bırtı attı mı? Baksana bir.
Yok o değil ya.
Tesla mıydı?
Bir de dönüş orada değilmiş ki.
Bayağı sağ Mercedes sandım uzaktan. Takılmayın oğlum şu detaylara. Yalnız Mercedes değil abi.
Abi bu arada Mercedes değildi.
A abi orası, eee, şeritli yolda dönebilir.
<laughs> Sol şerit abi.
Bir de şey evet evet onu diyecektim.
Evet, kesik şeritli yani isterse döner.
Kesikli.
Soldan akıyor.
Şerit kesik. Burada da mesela haklı tır. Nasıl geçecek ki başka türlü?
Bu arada bu idiot in car değil, adam gayet güzel dönüyor şu an.
Şu an yapacak başka bir şey yok bir de herifin.
Yani.
Ama o bir devrilecek gibi dorsesi. Devrilmedi valla.
Adam niye yolda gitmeye çalıştığı için idiot oldu onu anlamadım.
Evet, soldan bir kaza göreceğiz. Arabada arabada sensör mü yok ya?
X altı mı o?
Ha, var. Bunlar çok bizim için standart şeyler olduğu için hiç şaşırmıyorum yani hani.
Evet, evet. O kadar normal ki.
Bizde bayağı idiot varmış.
Keşke arabasını oraya ters park etse. Daha mantıklı olur.
Yavaşlama. Ne yapıyorsun?
Geri zekalı. Niye öyle bir şey? Niye öyle bir şey yaptı o?
Evet.
Yola bir şeyler düşmüş sanırım.
Öyle mi?
Bakalım şimdi de tırın önünde yavaşlanır mı
Görmüş bir şeyler gördüğüm gibi.
Tamam, şu an yapması gereken şey sol atması kendini.
oğlum? Manyak mı? Sola geçecek. Evet, hızlı geçecek ama.
Niye duruyor ki bu kadar? Ha, bir de arkadan da hızlı şey geliyormuş.
Ay.
Niye frenle? Ya da kamyon yola çıkacak sandı tır.
Evet ya da.
<laughs> Arabanın arkasına bakıyor, yok oldu. Çıtır hasarlı.
Bunun bir şey olmaz ya ki parça değişimi biter.
Allah Allah.
Yok, bu şu an bu takılı kalmış bununla ya.
Evet evet bu bayağı ananı
Allah.
Uf.
sikeyim.
Bu arada böyle durumlarda
İki arabanın amına koyayım.
Yok lan.
bazen gerçekten ölenler falan oluyor. Yani hani bu olay olmadan öncesinden bahsediyorum.
Abi bak o beyaz arabanın bir geri al. Beyaz arabanın orada araba olmasa adamı ezecek zaten.
Evet.
Evet evet baksana bir adam koşmaya başlıyor.
Bak şimdi.
Bak sağdaki adama göt korkuya bak. Bak bak.
Hmm, onun hizasında.
Bak adam ölüyor. <laughs>
Yani kalp krizi geçiren oluyor, ayağı gazda kalıyor, frende kalıyor, bir sürü şey de oluyor tabii. Dayı sen bir mesafeyi... Allah Allah. Kramp girmiyor. Yok lan, kramplı olmaz oğlum.
Krampta frene.
Ben çek lan kramp, nerene kramp girecek? Elinle alırsın bacağını amına koyayım yani.
Evet bu arada elimle alıp bacağımı frene koyarım amına koyayım.
Ne kimse ya şey yok. Reaksiyon yok millette yani. Biz de olsa da amına koyduğumun yerine <laughs> oradan böyle karısı gelip koşarak yumruk falan atacak. Baksana abi, arabanın içinde safe safe bekliyorlar ya.
<laughs> Müzik dinliyor bak sese bak. Ne? <laughs>
Abi galiba dediğin senaryo gerçekleşiyor şimdi.
Yok ya, bu gayet kazanınca kaza oldu diyor adam yani hani şu an.
<chuckles>
Şu da polisi mi arıyordu?
Ya da şoktalar yani. Yani benim hayalimde daha farklı şeyler var. İdiot karda.
Crime exists in every corner.
Aa, bu mu yok dediğin? Yo.
Yo bu da güzel bir video da ben bulamadım ya.
Crime exists in every corner of the world,
Oy.
Ay bu ne lan?
but these ten police and military inventions that
Bunlar hikaye abi, bak şimdi izle.
Oğlum sistemi kes.
Crime exists in every corner of the world, but these ten police and military
Abi bir de kaçmasını da engelliyor direkt.
Evet evet kilitliyor işte arabanın şeyini.
inventions that stops any speeding vehicle really tackles some of that crime and helps put the
Oh, <laughs>
Bu dümdüz ediyor abi direkt.
bad guys where they belong. Before we get started, make sure you hit that subscribe button so you can keep up to date with all our latest and most exciting content. Spike strips.
Bak buydu işte az önceki. O polisten kaçan, dodge'layan.
Spike strips are kind of a classic police technique when it comes to stopping speeding vehicles, but the invention has come a long way over the years. Retractable spike strips are a new and improved method for taking on criminals. Spike strips not only take a lot more time to set up, but they can be dangerous to use too. And having to stand near the road with speeding vehicles isn't exactly safe either.
Abi şu an yanlışla bastın üstüne onun.
With these new retractable spike strips, you don't even really need to be on the road. The spikes come in a handy box police officers can place on the edge of the road, and all with the click of a button on a remote, the spikes fly out and gather across the
Niye dur, duruyor mu?
Hem arkadaki polis de koruyor bak.
road.
E bir şey diyeceğim.
The second the
Ne
Evet.
oncoming
yaptı şu an?
Abi o yüksek ihtimal aküyle ilgili bir şey yapıyor.
vehicles hits the spikes, they fly right back into the box,
Dinlemiyorum ama.
Yo abi bildiğimiz Spike ya içinde
meaning any zooming police
Spike işte ya.
gizlidir onun.
Ne?
Tekeri mi patlatıyor?
Tekeri patlatıyordur.
Bence patlatmıyor. Ya ya da evet bu şimdi kapalı kutu ya.
Bunu test amaçlı böyle yapıyorlar ya.
cars that are coming in from behind
Yok
Yok ya test amaçlı değil.
have nothing to worry about,
ya yok yok böyle böyle.
Oğlum az önceki videoda da
since the road is all
İzlensin
gerçek kullanıyorlar.
clear for them.
diye örtü vardır üstünde yani.
Evet evet o kesmesin diye.
Gunnebo Alcasta Wedge
Bu çok iyiymiş
Oğlum bu ne
Barrier.
ama ya.
ya?
Direkt lastik patlatıyordur.
When it comes to stopping speeding vehicles, sometimes you want something a little stronger than just some spikes.
Spike abi tekeri patlatıyor değil mi?
When the police or military are after a more sturdy way of stopping criminals, they look to
Ya böyle bir şeyde
Giremez.
big, bulky barriers like ones Gunnebo
yaşama şansın yok.
Abi bu ne ya?
Oğlum
Alcasta
Buna bak.
<laughs> Bu adam, adam, adamı niye
oha ne döküldü lan?
Arkaya yük
offers.
öldürüyorsunuz abi?
yüklemişler işte.
Perfect entry areas that need that
Ha?
Yük yüklemişler arkaya.
little bit of extra security, this barrier can put a stop to all vehicles at all sizes.
Ya kum doldurmuşlar simülasyon için.
You'll find these things around high security areas like government offices, research centers, and even military bases.
Kaldır. Lan kalkmadı, ben de kalkacak sandım.
That's how you know these barriers mean business.
Olacak ona bir şey ama.
Videos of this barrier in action will show you that even
Bu arada bu şey onu da görmüyorsa dedi ya biri. Kim dedi bilmiyorum ama o, o altı amortisörlü onun. O normalde yere sıfır.
Ve birden kalkıyor.
Ka- birden kalkıyor.
the biggest of trucks can't take it on. The Gunnebo Alcasta Wedge Barrier is still standing even after getting hit.
Çok fena yalnız.
X net. The problem with using old spike systems to stop cars is that the cars don't always stop when and how you want them to.
Bu ne lan? Ha.
Because the tires of the car
Kilitliyor lastikleri.
Hmm, ön lastiği kilitliyor anında.
are being punctured, it means the vehicle is still capable of moving forward and creating a rather large distance.
Dolanıyor direkt.
X net puts a stop to that, and instead of creating a much more dangerous situation with an already rushing car, X net instead brings the car to a quicker and more efficient standstill.
Çok iyi lan.
Using spikes can also get a little dangerous, especially when there's speeding cars all around. The old usual spikes that are used in police pursuits can often end in
Korku oyununu oynadık ya, gerilim oyunu mutlu sonla bitirdik çok şükür.
injury and death. But X net aims to stop that, and through trials and tests, it's been proven to be an overall safer option, not just for police and military, but for those in the car too.
Kırmış arabaya bak.
Held H T one Raptor.
Aa işte benimki böyle bir şeydi. Araba yok.
This is a modern
Abi bu ne ya?
Yok edilecek gibi
Ne
security barrier that's
ya.
boynuz oğlum bu?
perfect for areas that need a little extra security.
Bunun kesin adı öyle bir şeydir ha.
This barrier is
Raptor'muş bunun adı.
Raptor abi.
inserted into the ground, but that doesn't mean it stays like that, as it can rise and fall right back into the ground for passing vehicles.
Boynuz.
This barrier is so strong that even after crash testing, it displayed zero signs of wear and tear, showing you just how much damage it can take.
Oha.
The Raptor could even
Oha!
E, olduğu gibi duruyor baksana.
handle a seven and a half ton truck that was zooming in at a good eighty
Duruyor evet.
Nasıl olabiliyor böyle bir şey ya?
kilometers per hour. This barrier certainly won't back down from a fight and is ready to take on any cars that try to
Baksana yarıyor ya.
Yarısına kadar yarmış ya.
ram at it. Whether there's a whole line of Raptors or just the one, it's definitely a good option for those wanting top-notch security.
Evet evet. Araba durduğu için yarısına kadar yarmış. Araba devam edebilse hepsini yaracak.
Pro Spike. Smart, sleek, and easy to use, the ProSpike knows exactly how to stop any car coming its way.
Bu, en, bu zaten hep bilindiği.
Ama hiç gözükmüyor abi.
This is a nail mat that can easily be placed on the ground to conduct border or traffic checks, roadblocks, or most importantly, keeping a speeding
Şuna baksana. Elle mi yapıyor?
Niye silindir silindirdi lan onlar?
criminal from escaping. One of the best things about the mat is that officers don't need to risk their lives getting close to the road and being near oncoming vehicles. All it takes is a remote control to activate the spikes, and then officers can carry on with their jobs with a lot more safety and efficiency.
Bunun sıkıntısı şey işte polis de geçemiyor.
Most cars can only travel up to two hundred meters
Onun da sıkıntı yani öyle.
Ama işte bu kendini çekiyordur sonra bak.
once their wheels have been met with the nails of the ProSpike mat, meaning criminals won't be able to create a large distance between themselves and officers.
Ha.
Arrest net. Sometimes police chases can get a little crazy, and it's better to just de-escalate the situation rather
Arrest net.
Bu eğer düşündüğümse bu çok iyi.
than adding to it. That's where the arrest net comes in handy. This is a high-quality, powerful net
Neymiş ya?
Aynısı ya diğerinin.
that can be thrown into the pathway of a vehicle and make sure they come to a steady halt.
Evet evet aynısı.
Oğlum çok iyi lan.
The spikes attached to the net help pierce the back tires, which forces the net to tangle around the front tires.
Aa ama şeyli.
With no choice but to
İğneli.
Bu ELRAEN'in mumu niye V I P lan?
stop,
Kimsin lan sen?
Bu toksik çocuktu abi. Konuşacağız demiştik ban kaldırma talebinde.
Ha, onu soracaktım ha.
Oğlum daha, daha bugün abim Tuğkan abime laf söylüyor. Tuğkan abi sikerim seni yazmışsın.
Tukan abi tarih olmaz. Tukan abi tarihte olur. Tarihin üstünde Tukan abi devri başlı. Tukan abi ben Tukan abi hissediyorum. Tukan abi vermeyeceğim adamdır.
ELRAEN'in mum sen Türkçe'de bir sıkıntı yaşıyorsun gibi hissettim.
Yok o şeyin mimi, Kurtlar Vadisi'nin mimi o.
Oğlum ben... Ha, ben bu çocukla ülke fethederim lan.
Çok derin bir meme.
Kardeşim hoş geldin.
Ne? Hayır lan.
O Kurtlar Vadisi'nin mimi abi, aşırı derin o.
Abim Tukan abim. Laf söyleme Tukan abimi seni sikerim.
Evet işte, işte Tukan abim tarih olmaz tarihte olur falan yazmış. O Kurtlar Vadisi'nin mimi o.
Officers don't have to do much except approach the vehicle, since the net will keep those escaping in place.
Düzelmemiş.
It's a safe way to go about stopping criminals, meaning deaths and injuries can be avoided, and the net is deployed within just three seconds, making it a quick but efficient
Ana oğlum bak ELRAEN'im... Ha neyse dur bakarız sorunları. Bu video baydı beni ya.
can always help.
<laughs>
Bana kaza ver.
Şimdi adam yok değil mi buraya? <laughs> Sıkıldın abi.
Baydı ya. Bunu izledik mi? Dur bakayım.
Oh my.
Oh my.
Oy, soldaki araba güzelmiş.
Tepkoli'ye bakarım da videosunun süresini söyleyeyim bana abi. yirmi plus'la izlemem. yirmi beş dakika falan yapıyorlar artık, çok şey oluyorum.
Ne?
Bitmiyor.
Bakayım ben. on yedi dakika var bir tane. altı gün önce.
Onu izlemedim ya.
Başka ki.
Oha! Oha!
Ne oldu? Dur dur izlemedim dur. Ne oldu? Bir, bir sürü insan. Ay ay kimseye bir şey olmadı Allah'tan ha.
Bu adam ucuz kurtardı ama.
Arkadan bir şey geliyor abi.
Onu sikeyim.
Oh siktir.
Fena geliyor. Oha!
Türkiye, Türkiye. Geri açsana.
Adam iki tane evi aldı lan.
Türkiye mi? Değil.
Değil değil.
Aga be.
Değil.
Bak bak ay.
Oğlum iki tane ev yok bak. Abi onun içinde insan varsa çok kötü ya.
Allah korusun ya.
Ay.
Düşünsene evinde yatıyorsun, tır çarpıyor uyurken amına.
Düşünsene. Mutfakta kahvaltı yapıyorsunuz. <laughs> Evi alıyor böyle. Dışarıda kalıyorsunuz birden.
Ahmetcan canımsın.
Allah korusun ya.
Ne <laughs> yaptı lan, tekme mi attı o?
O yürüme yolundaydı herhalde.
<chuckles> Aha. A, adam yalnız bak çantayı da bırakmıyor.
<laughs>
Çok ta sakin tutuyor.
<laughs> Ya harbiden hiç adam tepki bile vermedi amına koyayım, bak bak.
Dövdü yolladı lan bildiğin.
Ne duruyorsun lan?
Siniri
Cezalandır.
Ne duruyorsun?
bozmuyor.
Aç bakayım kapıyı aç amına koydum.
Tekme atmış.
Hmm, tekme atıyor orada.
Evet.
Diğeri de basıyor gidiyor.
<laughs> Ne oldu? Ya yolda dayak yedin ya.
Abi o nasıl bir hız?
Oy. Araba çok küçük mü geldi?
Kamera uzak. Ay ay çarpma ata çarpma.
Ay ay ay.
Ay.
Oh, adama çarptı.
Ata, <laughs> adama çarp.
Allah'tan adama çarptı mi dedin sen?
Yok yok. Bu arada ata da bir şey olmadı, adama da bir şey olmadı.
<laughs>
Net yani.
A atın ayağına bir şey olmadı.
At özgürlüğüne kavuştu. <laughs> Gidiyor.
<laughs>
Umurunda değil, devam.
Bu müzik de güzeldi ha. Oo abi birader be.
O patlamıştır sağda.
Adam geçmek için çimenliğin üstünden de gitti yani. Her şeyi göze almış. Oha. Ordinary greeting.
<laughs>
Bagis.
Bu direkt <laughs> burası Türkiye bak. Çok belli o. Beyaz çoraptan anladım ben. Ya amına koyayım nasıl? Ar ar arkadaki çarptı.
Ne oldu lan?
Yakalamaya gidiyor. Uçak düşüyor galiba.
Kar mı? Ha, karmış.
Umrunda olmadı. Of. Kötü kaza. Ay ya.
Ya ama yani.
Of, çok kötü oluyorum. Böyle şeyler görünce çok kötü hissediyorum kendimi ya. Sikmişim serseriliği. Of çok kötü oldum ya.
Yalnız bu biraz ciddi kazaları sunuyor ha. Abi abi abi. Abi.
Bu Idiot in Car değil bu arada abi.
Ay.
Evet bu direkt car crash. Allah Allah.
Ne yapıyor?
Ne yapıyor?
İntihar.
Kafası güzel galiba. Baksana sallanıyor.
Oğlum biz bunları izleyemeyiz ki. Gerçi kan olmadı bir şey.
<laughs> Geç geç.
Abi bir de hep geçtikten sonra ortada adam olmuyor. Ha gördüm, pardon tamam. Yazık ya abi. Ama o biraz şey yani ölmeye kalkmış gibi, ölmeye çıkmış gibi. Ne oldu? As almış götürmüşler. Abi çok dikkat etmeniz, çok dikkat etmek lazım ya. Hani kaldırımda yürüyorken bile bakacaksın abi etrafına. beş beş kırk beş beş elli beş alalım abi. O dur lan Yapıl, çok merak ettim.
Ya.
Abi çok fena ya. Bisikletli bir çocuğa çarpmışlar. Oğlum bunların çoğu ölümle sonuçlanmış ha. Linki atayım da izlemek istediğiniz, ben izletmeyeyim size.
Bu driving fail falan değil. Bunların hepsi ölüm ya direkt.
Блять, куда ты? Ёбаный в рот, блять!
<laughs>
Ёбаный в рот, блять!
Ya bunların tepkileri Türklere çok benziyor ya.
<chuckles>
Блять, куда ты? Ёбаный в рот, блять!
Ya bana brot bilyat.
Ёбаный в рот, блять!
Ne diyor ki?
Ne <laughs> bileyim ya.
Ne bileyim amına. <chuckles> Ya bana brot bilyat.
Ne?
Bu kadar düz bir yolda nasıl olmuş bu ya?
Ne bileyim abi millet.
Bizim Idiot in Car bitti mi ya?
Bak bu otobüs mesela bilinçli değil şu an. Aman diyeyim lan, aman diyeyim be.
Ay! Ay.
Ona bir şey olmaz olmaz olmaz. O hızdan.
Emin misin ayakları?
Belki iç kanama geçirmiş olabilir.
Ya atlar sağlam hayvanlar da ayakları çok hassas işte. Öyle vuruşlarda. Amına koyayım, bütün trimledi, tıraş olduğu devam ediyor herif.
Ya kasa kalmadı. Ay yolun güzelliğine ama.
Ben çok sinirleniyorum böyle şeylere. Pardon dedi. Of, hadi içim sıkıldı ya. Bu ne ya? Best of Car Crashes. Bunlara dikkat etmek lazım. Bunlar tehlikeli sahneler içeriyor mesela. Az öncekiler biraz sıkıntılıydı yani. Mechanical Problems neymiş ya? New World akmaz mı? Abi New World yayınlık bir içerik değil benim gözümde. Yani ben korkuyorum öyle M M O R P G oynamaktan. Ee, ama oyunun hani karakter